Oldum olası belirli günlerin karşısındayım. Mesela Anneler Günü. Ayağının altına cennet bahşedilen, sonsuz sevgi ve vefakarlığın timsali, dünyanın en büyük emekçisi anneleri gün nedeniyle anmayı onlara yapılmış en büyük haksızlık olarak görürüm... Benim için Anneler Günü diye bir şey yoktur... Çünkü rahmetli annemi bir güne has değil her gün sevdim ve seviyorum da... Mesela Babalar Günü. İnsan babasını bir gün için mi hatırlar ya da o gün mü hediye almayı aklına getirir? Mesela Sevgililer Günü. Eğer sen sevdiğin kadın ya da erkeği sadece o güne has farklı hatırlıyorsan bu aşkta içtenlik var mıdır? Sevgili dediğin o şarkıda olduğu gibi her an seni düşünen, her an seni yaşayandır... Mesela Kadınlar Günü. O gün erkeklerin yere göğe sığdıramadıkları kadının siyasal, sosyal ve ekonomik anlamda talepleri olduğunda bal damlayan ağızları nedense bıçak açmaz... O gün karanfiller dağıtılır, kadınlar üzerine nutuklar atılır... Ertesi gün olduğunda her şey eskinin aynısıdır... Dedim ya, oldum olası belirli günlere karşıyım... Çünkü o kutlamaların içinde samimiyet yok, maddiyat var... Amaç toplumda tüketimi pompalamaktır... Bizden olmayanların belirlediği böylesi günlerde sevmek, saymak ya da anmak bana bu duyguları talimatla yaşamak gibi geliyor... Ben Amerikalı, Alman, İngiliz ve Fransız gibi sevemem... Onlar da benim kültürümde var olan değerlerle harmanlanmış duyguyu yakalayamaz ki... Amaç bizi de kendilerine benzetmek... Başardılar da zaten... Nerede Ferhat ile Şirin gibi destansı aşklar? Sevgilisinin isteğiyle anasının kalbini çıkaran ve mendile sarılı o kalbi yere düşüren oğlunun ah çekişine bir yerim mi acıdı diyebilecek kadar büyük yürekli anne nerede? Ya iflas ettikten sonra bir çift çorap almayıp yıllarca aynı çorabı yıkayıp yıkayıp giyen ve çocuklarına biraz daha zeytin yiyeceğiz diyerek sabrı öğreten baba ya da birbirlerinin ambarına gizlice buğday taşıyan o kardeşlerin gözleri yaşartan paylaşma duygusu. 3 kuruşluk çıkarlar karşılığında çürütülen ilişkilerin kurak toprağına sevgi tohumları ekerek bizi biz yapan değerleri yeniden yeşertmenin hesabını yapmak gerek... Tıpkı şairin dediği gibi, güzellik kurtaracak dünyayı, sevmekle başlayacak her şey.